Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte güzel bir kavurma hazırlayacağız. Kurban Bayramı için yapabileceğiniz lezzetli, güzel çoban kavurma yapıyoruz. Çoban kavurma için iç yağ kullanıyorum ve gördüğünüz gibi kuşbaşı doğranmış kavurmalık et. Mutlaka hayvanın yağından olması gerekiyor lezzetli bir kavurma yapabilmek için. Kavurma için döküm tencere kullanıyorum. Alt tabanı kalın olan bir tencere kullanırsanız veya saçta hazırlarsanız her zaman daha güzel, daha lezzetli, yumuşacık bir etiniz olur. Tencereyi ocağa koyup ısıttıktan sonra hazırlayıp küçük doğramış olduğum yağı içine bırakıyorum. İlk etapta hiç dokunmuyorum. Daha sonra bakın hemen yağ kendini bırakmaya başlıyor. Yavaş yavaş eriyor. Sadece hayvanın kendi yağını kullanarak hazırlıyorum. Ekstra yağ ilavesinde bulunmuyorum. Eğer ki hayvanınız, aldığınız o kurbanlık hayvanın eti yağlı değil ise ilave yağ kullanabilirsiniz. Bakın yağ kendini tamamen bıraktı, eridi ve kalan yağlar da kızarmaya başladı. Artık üzerine kuşbaşı doğramış olduğum eti ekliyorum. Ocağın altının da yüksek ateş olması gerekiyor. Buna da dikkat edelim lütfen. Yüksek ateşte eti mühürlememiz gerekiyor. Tamamen renk değiştirinceye kadar. Etler tamamen renk değiştirinceye kadar kavurarak mühürlüyorum. Bakın etler renk değiştirmeye başladı. Bu işlemi yaparsanız etin suyu içinde kalacak ve lezzetli bir kavurma olacak. Ve etiniz daha güzel, daha çabucak pişecek. Ve artık bakın tamamen renk değiştirdi ve yavaş yavaş kendi suyunu bırakmaya başladı. Bu aşamada tencerenin kapağını kapatıyorum. Kapak kapalı bir şekilde kendi suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Hiç suyu kalmayıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum.
Etler kendi suyunu bıraktı ve yavaş yavaş gördüğünüz gibi suyunu da çekmeye başladı. Arada bir kontrol edin etinizi lütfen. Eğer ki tamamen kendi bıraktığı suyu çektiğinde etleriniz hala sert ise sıcak su ilave edip yumuşayıncaya kadar pişirelim. Şimdi çoban kavurma için 5 adet yeşil biber kullanıyorum. Etler pişinceye kadar sebzelerini hazırlıyorum. Biberleri ince doğruyorum. Yaz ayındayız. Havalar çok sıcak. Böyle çoban kavurma olarak hazırladığımızda kavurmamız çok da lezzetli ve güzel olur. Tabii ki kuru kavurma seviyorsanız o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kanalımda kuru kavurma tarifi de var. Biberleri küçük doğradıktan sonra 2 tane kuru soğan kullanıyorum. Soğanı yemeklik doğruyorum. Soğanları doğradıktan sonra 3 diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları da doğrayıp ilave ediyorum. Doğramış olduğum malzemeleri tabağa alıyorum. Hepsini birlikte ilave edeceğim. 4 adet orta boy domates kullanıyorum. Domateslerin kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra küpler halinde doğruyorum. Bu sebzeleri 1,5-2 kilo kadar kuşbaşı et için hazırlıyorum. Miktarını tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha fazla kavurma yapacaksanız daha fazla ekleyebilirsiniz. Evet, bakın etler tamamen kendi suyunu çekti. Güzelce bir karıştırıyorum. Pişip pişmediğini bu aşamada kontrol ediyoruz. Ben ekstra kesinlikle su ilavesinde bulunmadım. Çok güzel yumuşacık pişti. Dibindeki yağını da görüyorsunuz. Yağı da artık yeterli. Ekstra yağ ilavesinde bulunmuyorum. Ve artık içine doğramış olduğum soğan, biber ve sarımsağı ekliyorum. Diriliğini kaybedinceye kadar soğan ve biberler ile birlikte kavuruyorum. İçinde kalan iri parça olan yağlar da etler ile birlikte tamamen eridi. Bakın kayboldu içinde.
Soğan ve biberler diriliğini kaybetti. Çok güzel yumuşayarak pişti. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Piştiğinde sadece lezzetini veriyor. İçinde fark edilmiyor bile. Şimdi artık domatesini ekliyorum. Domatesiyle birlikte baharatlarını ilave ediyorum. Birer çay kaşığı kimyon, karabiber, toz kırmızı biber ve pul biber ekliyorum. Baharatlar da tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Miktarlarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Birlikte güzelce karıştırıp domatesler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Etlerimiz zaten gayet güzel pişti. Sadece domatesler yumuşayıncaya kadar pişirmemiz bu aşamada yeterli. Bakın artık kavurmamız hazır. Domatesler de çok güzel içinde pişti, kavruldu. Böyle ekmeğinizi bandıra bandıra yiyebileceğiniz enfes bir çoban kavurma hazırladık bugün sizler ile birlikte. Kuru kavurma olarak değil de bu şekilde daha çok seviyoruz biz ailecek ve sizler için de kendi sevdiğimiz gibi hazırlamak istedim. Böyle ekmeğinizi bandırarak yiyebileceğiniz enfes bir çoban kavurma. Şöyle affınıza sığınarak bir parça alıp göstermek istiyorum. Bakın sadece domatesin vermiş olduğu rengiyle enfes bir kavurma oldu. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Rabbim kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı kabul etsin. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.